Mekan360 sizleri Hierapolis'te sanal gerçekliğe davet ediyor. Bu büyüleyici antik kenti 360 derece sanal turumuzla dilediğiniz her yerden keşfederek tarihin derinliklerine bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Denizli'nin Pamukkale bölgesinde travertenlerin beyaz manzarasıyla çevrili olan Hierapolis, milattan önce 2. yüzyılda Bergama Krallığı tarafından kurulmuş ve şifalı kaplıcalarıyla antik çağın kutsal şehirlerinden biri olarak anılmıştır. Roma ve Bizans dönemlerinde büyük bir gelişme kaydeden kent, dini bir merkez ve sağlık şehri olarak öne çıkmıştır. Burada yer alan termal sular, antik dönemde sağlık ve tedavi amaçlı kullanılmış, bu da Hierapolis'in ziyaretçiler için bir cazibe merkezi haline gelmesini sağlamıştır. Hierapolis mimarisiyle göz kamaştırır. Devasa antik tiyatrosu binlerce yıllık bir sanat eseri olarak günümüze kadar ulaşmıştır. Nekropol alanı ise farklı dönemlerden kalma 1200'ü aşkın mezar yapısıyla antik çağın cenaze ritüellerine dair eşsiz bilgiler sunar. Sütunlu yolları, anıtsal kapıları ve agora gibi yapılarıyla Hierapolis, geçmişin zenginliğini gözler önüne serer. 360 derece sanal turumuz bu etkileyici antik kenti detaylıca keşfetmenize olanak tanır. Antik tiyatroda dolaşabilir, nekropoldeki anıt mezarları inceleyebilir, kutsal alanlar ve şehir kapıları arasında gezinti yapabilirsiniz. VR gözlük desteğiyle deneyimi daha da gerçekçi bir hale getirebilir, adeta Hierapolis'in tarihi atmosferine dalabilirsiniz. Tarihi ve doğayı bir arada deneyimlemek için hemen web sitemizi ziyaret edin ve Hierapolis'in büyüleyici geçmişine sanal gerçeklik ile tanıklık edin.